Allah ameli ve niyeti değerlendirirken birisinin meşru olup ötekisinin gayri meşru olmasına değer vermiyor. Yani niyet Allah'ın istediği şekilde ama amel Allah'ın istediği şekilde değilse o boştur. Amel Allah'ın istediği şekilde ama niyet Allah için değilse o da boştur. Bakın mesela aman çok para kazanayım da Allah'ın dinine hizmet edeyim. Çok para kazanayım da Müslümanlara yardım edeyim. Allah'ın dininin ihyası adına infakta bulunayım diye meyhane işleten, kumarhane işleten bir kişinin bu güzel niyeti o amelini asla meşru kılmaz. Yani iyi niyet haramı asla meşru hale getirmez. Ya da bir başka örnek aklıma geldi. İnsanlar Allah'ın kitabına ve peygamberin sünnetine yönelsinler diye ayet ve hadislerle alakalı hadisler uydurup insanları Allah'ın kitabına ve peygamberin sünnetine yönlendirmeye çalışan bir kişinin o güzel niyeti onun cehenneme gidişine asla engel olamayacaktır. Öyle yapmış kimileri. Hadis uydurmuşlar. Bilhassa Kur'an'daki surelerin faziletlerine dair hadis uydurmuşlar. Yasin suresini bir kere okursanız şunlara şunlara ulaşırsınız. Bir kerecik bir gece Vakıa suresini okursanız şunları şunları elde edersiniz gibi surelerin faziletleriyle alakalı çok hadis uydurmuşlar. Bunu yapanlardan birisine sormuşlar. Ya niye böyle yapıyorsun diye de adam şöyle demiş. Ya insanlar hep insan kitaplarına yöneliyorlar. Rabbani'nin, Gazali'nin kitaplarına yöneliyorlar. Biraz da Allah'ın kitabını okusunlar diye, biraz da bu surelere yönelsinler diye ben hadis uyduruyorum demiş. Adamın niyeti meşru da olsa ameli onu cehenneme götürmekten asla kurtaramayacaktır. Yani niyetin meşru olması haramı asla meşrulaştırmaz. Eğer öyle olsaydı Mekke müşriklerinin niyetleri de meşruydu. Putlara tapıyorlardı. Müslümanlar sorgulayınca dediler ki ma na'buduhum illa liyukarribuna ilallahi zulfa. Vallahi biz bu putlara bunlar tanrı diye tapınmıyoruz ki. Bunlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye tapınıyoruz. Bizim derdimiz Allah'a yaklaşmak, Allah'ın rızasını kazanmak diyorlardı. Bakın niyetleri ne kadar meşru olursa olsun kesinlikle Mekke müşriklerinin bu putperestliklerine meşruiyet kazandırmaz.